Çabuk toparlan karı. Paradan vazgeçtim, canımızdan olacağız. Haydutlar Osman'ı kaçırdılar. Hadi hadi.
Hangi yüzle eve geldin ulan? Ablamı öpmüşsün.
Çüş! Paramı uçkur çözmem ben. Hem ben karının iyisinden çok iyi anlarım ha. Şunu iyi.
Ulan şap diye öpen sen değil miydi?
Tadı damağında kalmış ama ben değildim. Yahu sakın bu bana benzeyen hıyar olmasın.
O da kim?
Dedik ya, bana benzeyen bir hıyar.
Amanın! Osman seni de kendi gibi dolapçı yapmış.
Durun! Galiba doğru söylüyor. Yoksa bu salak zamparalık falan yapamaz. Demek ki düğüm Osman'da.
Yalnız düğün mü? Para da Osman'da. Gidelim alalım.
Kız can mı tatlı para mı?
Para! Para, para!
Dolap Osman'ı yakaladık sayın babacığım. Kendileri çıbanbaşıdır, patlatalım mı?
Patlatmayın ulan!
Duydunuz mu? Hangi baba evladına kıyabilir?
Ne yapmamızı emredersiniz?
Bekleyin ulan! Gelince ben patlatacağım. Devam edelim yavrum.
Baba geliyor. Osman bizim için iyi bir yem oldu ha?
Baba huylanmadı ya.
Hayır. Şimdi planımızın ikinci kısmı başlıyor, hayırlı olsun. <laughs>
Dağılalım öyle arayalım. Siz şu tarafa, ben de böyle, hadi.
Bulalım Osman'ı, yürüyün.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin baba. Geldi baba, gitti baba. Kaç baba var acaba?
Ah! Ah! Oh. Vay anam, bizim bütün köy bu yapıya sığar be! Ah!
Biz Osman'ı bulalım derken galiba belamızı bulacağız.
Ay ay ay!
Ah!
O dizlerim koptu vay anam, vay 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 vay!
Yaşasın, arkadaşım geldi.
Bizzat mı temizleyeceksiniz baba?
Ne temizlemesi la? Çözün.
Duydun işte babayı, çözsene lan!
Baş üstüne baba.
Kokusu çıkmadan gidiyorum. Sen de gelirsin. Ne oluyor lan? Rüşvet mi verdi bu hergele size? Bağlayın!
Baş üstüne baba.
Peki baba. Babayı duydunuz işte, bağlasanıza.
Aklıma kötü kötü şeyler geliyor abla.
Ne geliyor kız?
Galiba benim herif tohum gibi ekti bizi kaçtı.
Enişte biraz haklı be teyze. Gül gibi karılar dururken seni ne yapsın?
Ulan manyak! O beni köyümden 16 yaşında kaçırdı.
İyi vallahi eniştem ağzının tadını biliyormuş.
Tabii ne sandın?
Dolap Osman'ı yakaladığınız için tebrik ederim. Lideriniz olarak hep yeni işler planladım. Sadık adamlarım olarak hepiniz payınızı alacaksınız. Şimdi kadehimi örgütümüzün şerefine kaldırıyorum. Şerefe!
Şerefe!
Ah, abi, baba abi, bu develer gene bağladı beni.
Çözün lan!
Baş üstüne baba.
Çöz lan!
Birbirimize kazık atmayacağımıza, sıkıyı görünce kaçmayacağımıza, kimseden korkmayacağımıza silah üzerine yemin ederiz.
Başı olmayan örgüt yaşayamaz. Baba öldü, yaşasın yeni baba. Hadi gidelim. Ha, Allah'ım bu baba! Ölmemiş!
Bir şey mi oldu? Trene bakar gibi bakıyorsunuz da.
Hiç mi baba görmediniz lan?
Yakalayın şunu! Çekil be kızım!
Peki amca.
Moruk, hadi çık!
Gittiler mi?
Gittiler! Hadi çabuk!
İşte orada enişte.
Aa, uyuyor mu bu herif yahu? Ne adam be! Kalk be kalk, keyfin sırası mı? Kalk! Ah! Kan! Kan! Öldürmüşler kocamı! Vah garibim! Vah kadersizim! Nasıl kıydılar sana? Ben sensiz ne yaparım? Kim bana minik kuşum der? Ah!
Doğru be teyze. Hangi enayi sana minik kuş der artık?
Ah enişte, biraz sapıtmıştın ama namuslu heriftin. Ben şimdi bu salak kardeşime nasıl koca bulurum?
Ah gitme kocacığım, gitme! Bilemedim kıymetini, bilemedim! Ah, ah!
Ayşe!
Ah!
Ne uluyorsun be kadın?
Ahmet! Sen ölmedin mi lan?
Ölmedim. Ama burada salak salak beklersek toptan öleceğiz ha.
Peşimizde kanlı katiller var sevgili yengecim. Kocanızı sağ salim teslim ediyorum. Hadi bana eyvallah, hakkınızı helal edin.
Helal olsun şu Osman'a. İki lafla hepimizi bağladı, paralar atladı.
Nah atlar. Artık gözüm açıldı. Yürüyün lan.
Hadi yürü.
Ay, ben de size gelecektim. Alın, işte paranız.
Maymun gözünü açtı oğlum. Daha önce çanta veriyordun, şimdi de bavul öyle mi?
Aferin herif! Paramızı al bu üçkağıtçıdan.
Vicdan azabından kurtulmak için paranızı iade etmeye karar verdim. Para bunun içinde, alın. Güle güle kullanın.
Yemezler oğlum. Ben o bavulu alır senin başında parçalarım ha. Ver şunu!
Para! Para! Koşun! Koşun Çabuk toplayın çocuklar, kalmasın! Etrafa saçıldı, çabuk her tarafa saçıldı! Kumların arasına bak oğlum! Çek ayağını çek, ayağını çek, ayağını diyorum! Bütün paralar altında kaldı! Ver bakayım onları bana!
Aa, merhaba beyler. Kiralık oda arıyorsanız işte hazır.
Ben seni arıyorum Dolap Osman. Senin oda da hazır.
Kaç para?
Bedava, devletten. Yürü gidelim.
Bir dakika. Küçük bir...
Şoför efendi, teybe bir kaset koy da kulağımızın pası silinsin.
Bunca yıllık kocana şoför mü diyorsun kız he?
Yok nesin yani? Patron musun? Biz olmasaydık parayı yabancılar kapacaktı.
Kızdırmayın kafamı ha! Direksiyon benim elimde.
Boşuna çabalama enişte! Minibüsün direksiyonu sende ama senin de yuları teyzemde.